Yani şimdi birisi de kalkıp konu gelmişken ona da değinelim. Yani birisi de kalkıp İslam'a düşmanlık yaptıysa, dine, diyanete saldırdıysa, kalkıp biz buna dua mı edeceğiz ya? Ha? Böyle bir şey de var. Sanki her ölenin arkasından konuşulmaz gibi böyle bir algı var. Ya adamın hayatı İslam'a düşmanlıkla geçmiş. Dine, diyanete, Müslümanlara, Kur'an kurslarına, cemaatlerimize, efendim bütün büyüklerimize hakaretle geçmiş, tahkirle geçmiş, dalgayla geçmiş ve öldükten sonra Allah rahmet eylesin 50 tane öğrenciye burs veriyordu, yetime burs veriyordu. Ya arkadaşlar, Allahu Teala hiç kimseyi mümin olmaya zorlamıyor. Bakınız, Kur'an'ın vermiş olduğu bu özgürlüğü hiçbir inanç vermiyor. Allah diyor ki فَمَنْ شَاءَ فَلْيُؤْمِنْ وَمَنْ شَاءَ فَلْيَكْفُرْ. İsteyen mümin olsun, isteyen kafir olsun diyor. Görüyor musunuz? İsteyen mümin olsun, isteyen kafir olsun diyor. Allah bize, insanlara kafir olma özgürlüğü de veriyor ya. Kafir olabilir. Ama ahirette onun karşılığı var. Bak dünyada Allah diyor ki herkes inanmak zorunda değil. Eğer zorunda bıraksaydı cüz'i irademizin bir manası kalmazdı. İrade-i cüz'iye diye bir şey var değil mi? Ahirette yani iyi de iyi insanda, kötü insanda Allah'ın huzuruna çıktığında o iradeden mesul olacak. Tamam mı? Zaten deli olan teklife muhatap değil. Delinin dini de yoktur. Deliler inşallah cennete gidecekler. Ama iradesi olanları Allah dünyada serbest bırakmış. Demiş ki dileyen inansın, dileyen de inanmasın, kafir olsun. Ama kafir olmak İslam'a düşmanlık yapacağın anlamına gelmiyor ki. Birisi kendi inancı etrafında kafir olarak yaşamış olabilir. Ona küfretmek, hakaret etmek zorunda değiliz. Bakınız, böyle yaşayanlara da hakaret etmek zorunda değiliz bu arada. İslam'a karşı düşmanlık yapmış, hakaret etmeyelim. Ama rahmet okumak zorunda da değilim ben ya. Rahmet Müslümana okunur. Yani mümin olduğuna dair elimizde bir kanıt yoksa, bir delil yoksa ki Hz. Nuh aleyhisselam oğlu için dua ediyor. Oğlu için peygamber, Allah'ın peygamberi, ulul azm peygamberlerden bir tanesi. Oğlu için dua ediyor. O dalgalar yeryüzünü kapladığı zaman değil mi? Birkaç tane Hz. Nuh aleyhisselama iman edenler ve birkaç canlı hariç o dalgalar yeryüzünü kapladığında Hz. Nuh aleyhisselam evladına dua ediyor.
Ya Rabbi işte ne diyor ayet-i kerimede? وَنَادَى نُوحٌ رَبَّهُ فَقَالَ رَبِّ اِنَّ ابْنِي مِنْ اَهْلِي وَاِنَّ وَعْدَكَ الْحَقُّ وَاَنْتَ اَحْكَمُ الْحَاكِمِينَ. Bu benim oğlumdur diyor. قَالَ يَا نُوحُ اِنَّهُ لَيْسَ مِنْ اَهْلِكَ. Cenab-ı Allah diyor, ey Nuh diyor, o senin ehlin değil diyor. O senin ailenden değil diyor. Demek ki bir insanın ehlinden olmak, ailesinden olmak soyla alakalı bir şey değil. İmanla alakalı bir şeydir. O senin ehlinden değil diyor. Kâle ya Nuhu innehu leyse min ehlik innehu amelun gayru salih. Çünkü o salih amelli birisi değildi. Salih amel yapan birisi değildi diyor. Rabbim bizleri ameli salihlerden eylesin inşallah. Evet, yani dolayısıyla bir insanın hayatı İslam'a düşmanlıkla geçtiyse, dediğim gibi kafir olarak yaşamak, gayrimüslim olarak yaşamak başka bir şeydir. Ama Müslümanların dinine, imanına, mukaddesatına hakaret ederek onlarla sürekli dalga geçmek suretiyle böyle bir hayat yaşamak başka bir şeydir. Ya bunlara merhamet okumayalım, rahmet okumayalım. Allah rızası için bu bizim imanımızı alır götürür. Küfür üzere ölen ve ateşe müstahak olan, ateşe gideceği Kur'an'la sabit olan bir insana rahmet okumak ayetleri inkar etmektir ya. Allah diyor ki böyle insan ateşe gidecek. Sen diyorsun ki Allah'ım rahmet et. Bu kadar ayet nereye gidecek? Ama hakaret de etmeyelim. Hakaret etmeyelim, sövmeyelim. O başka bir şey. Çünkü Allah diyor ki وَلَا تَسُبُّوا الَّذ۪ينَ يَدْعُونَ مِنْ دُونِ اللّٰهِ. Onların taptıklarına sövmeyin diyor Allahu Teala. Neden? Şundan dolayı فَيَسُبُّ اللّٰهَ عَدْوًا بِغَيْرِ عِلْمٍ. Sen söversin, o da cahilce, ilmi olmadan, bilgisi olmadan kalkar senin hak olan ilahına söver. Sen onun batıl olan ilahına söversin, o da kalkıp senin hak olan ilahına söver. Bundan dolayı sövmeyin diyor.